Bir gün gökyüzünden kart yağmaya başladığı zaman bütün hayatım değişti. İlk başta zararsız görünüyorlardı. O yüzden biz çocuklar harika bir oyun icat ettik. Sonra kartların zararsız olmadıklarını fark ettik. Başka bir dünyadan gelen inanılmaz güçlere sahipler. Benim adım Dan. Ve arkadaşlarım Runo, Marucho, Julie ve Bay Havalı Shun ve Alice'le birlikte biz Bakugan Savaşçılarıyız.
Bakugan Savaşçıları.
Bakugan, iki dünya, bir amaç.
Ne yapacaksın? Herkes sana karşı. Duvara daya sırtını, başla savaşı. Bu son şansın. Tüm güç sende. İki dünya savaşıyor. Bunun için savaş. Geç olmadan dan dan budur Bakugan.
Bakugan Savaşçıları.
Bakugan Savaşçıları. Kızlar sadece eğlenmek ister.
Son bölümde Alem ve ben deniz şehrinde bulunan yeni evimize taşındık. Runo ve Den'i davet ettim ve adının Preyas olduğunu söyleyen tuhaf bir Bakugan'la karşılaştık. Aslında çok şirindi. Ve sonra Super Sing Sound grubu geldi. Super Sing Sound.
Süper Sing Sound.
Ama onların Bakuganlarımızı almak için Masquerade tarafından gönderildiklerini bilmiyorduk.
Özellik değişimi.
Bu Preyas'ın özel yeteneği. Maç esnasında istediği zaman özelliğini değiştirebiliyor.
Maksimum güç seviyesine geçildi.
Preyas saldırısı.
Aferin Preyas, harikaydın.
Ha, bu hiçbir şeydi. Karnım acıktı.
Hey Dan, birlikte biraz zaman geçirmeye ne dersin söyle.
Evet, her şeye hazırım.
Pekala, zamanı geldi. Bakugan savaş! Hazır mısın Danny? Aquos Flipper, kalk.
Pekala, Fear Reaper'ın gücü 300G. Ama bence bir kartı daha var ve gücü arttıracak. Bundan eminim.
Maç yapmayacak mısın yani Danny?
Tamam, sakin ol. Bakugan, savaş! Bakugan, kalk!
En iyi hareketin bu mu yoksa söyle.
Henüz hiçbir şey görmedin canım.
Bu senin sonun olacak.
Bence rol yapıyor Jen.
Aa, lütfen, sen benden iyi misin?
Parti yapmaya hazır mısın bakalım? Bakugan, savaş. Yoldan çekil dostum. Cyrus, kalk.
Maç durumu Saurus 3-2-0G, Falconer 3-0-0G.
Beni izle Marucho. Geçit kartı etkin.
Falconer güç artışı.
Şimdi benim olacaksın.
Yetenek kartı etkin. Subterra ve Akusa birleştirme zamanı.
Saurus 4-2-0G'ye çıktı.
Ya, olamaz, beni yenecekler. Gitti.
Aa, çok üzüldüm. Bir kız tarafından yenilmek çok zor olmalı değil mi?
Biz kazandık, siz kaybettiniz. Biz kazandık, siz kaybettiniz. <laughs> Çok üzgünüm Danny.
Bakugan'ımı kader boyutuna gönderdiklerine inanamıyorum.
Bu doğru ama ciddiye almadım.
Ha?
Şimdi anladım. Aquos ve Subterra yetenek kartlarının özelliklerini birleştirerek senden daha güçlü oldular.
O yüzden Bakugan'ımın güçlerini birleştiremedim. Ve yenildim. Biliyor muydun? Bana neden söylemedin Marucho?
Hey, sakin ol bakalım, yoksa sana kimin patron olduğunu gösteririm.
Bir çözümü var. Preyas özelliğini kendisi değiştirebiliyor.
Drago haklı Der. Preyas Subterra moduna geçerse Aquos da diagonal bağlantıya geçmiş olur. Yani benimle.
Ve Darkus moduna geçerse Pyrus'la bağlantılı olur. Yani benimle.
İşte şimdi anladınız.
Henüz sona ermedi. Onları yenebiliriz. Bakugan savaş! Juggernaut kalk! Yetenek kartı etkin! Aa, Tuna karatı. Hesaplarıma göre başka kimse yetenek kartı kullanamayacak. O yüzden özelliklerini birleştiremeyecekler.
Öyle mi? İzle o zaman. Geçit kartı hazır. Aa, ah! Bakugan, savaş! Gargonoid, kalk! Biz harikayız.
Biz
Daniel, bak.
Ha?
İki Aquos Bakugan karşılıklı duruyor.
Bunun anlamı... Tsunami. Birlikte bir tsunami dalgası yaptılar değil mi?
Aquos saldırısını yaparlarsa daha da kötü olabilir.
Yapmamız gereken şu çocuklar. Onları en çabuk şekilde yenmek zorundayız.
Hayır Dan. Pozisyonumuzu koruyup karşılarında durmalıyız.
Sen çıldırdın mı?
Bana güven. Hesaplarımın doğru olduğuna inanıyorum.
Tamam pekala. Ne demek istediğini anladım. Başka bir Bakugan kaybetmeden önce bir şeyler yapmalıyız. Geçit kartı hazır. Bakugan savaş. Serpenoid kalk.
Geçit kartı hazır. Bakugan, savaş! Saurus, kalk!
Pekala, senin planın olduğuna göre sıra sende.
Bence bu çok kolay. Gördüğüm gibi senin Pyrus'un, benim Aquos'um var ve ışık özelliği Heos'u eklersek savunma hattımızı tamamlamış oluruz. Ateş, su, ışık. Altıgen sihirli halkanın üçgeni.
Ha, hiçbir fikrim yok. Ama bu üçgen şey her neyse gücümüzü arttıracak.
Onun gibi bir şey. Preyas'a ihtiyacımız var. O Heos gücümüz.
Ben mi? Şaka mı yapıyorsunuz? Oraya gidip kader boyutuna gitme riskini almamı mı istiyorsunuz? Hayır, ben gitmem.
Evet.
Hayır.
Pekala, oynamaya hazır mısın?
Hayır.
Ama sana güveniyoruz. Bakugan savaş! Preyas kalk!
Oynayabilir.
Ciddi ol!
Ama bu benim partim. Özellik değişimi. Ne diyorsunuz, çok mu abartı?
Yeter! Seni şapşal! Darkus oldun! Heos'a ihtiyacımız var!
Hiçbir şeyi doğru yapamıyorum.
Çok zeki bir Bakugan değil.
Hey, seni duydum.
Geçit kartı hemen açın.
Saurus güç seviyesi arttı.
Başım dertte, birisi ambulans çağırsın.
Oh,
Su nakaratı kapatıldı.
neler oluyor?
Hemen bir şeyler yap Maruço.
Yetenek kartı etkin! Darkus ve Pyrus'ı birleştirme zamanı.
Çıldırmak üzereyim.
Preyas 400G.
Ona bir şey olmadı.
Aa, gerçekten çok ucuz atlattık. Neredeyse Preyas'ı kaybediyordum. Neyse ki son saniyede aklıma Pyrus ve Darkus güçlerini birleştirmek geldi.
Ha, lütfen. Kontrolü hiç kaybetmedim.
Senin nankör küçük Bakugan seni.
Çok düşüncesiz bir oyundu Preyas.
Hey, sakin olun, tamam mı? Sonuçta kazandım.
Sizi yine de yeneceğiz. Sadece bu kadar iyi oynayacağınızı tahmin edememiştik. Muhteşemsin arkadaşım.
Ve maç şimdi sona erecek.
Geçit kartı hazır. Bakugan, savaş. Aqua Siege.
Aa, Aqua Switch mi?
Kaç numaraları daha olduğunu tahmin ediyordum zaten.
Bu oyuna bayılıyorum.
Pekala, işlerini bitirme zamanı geldi.
Yetenek kartı etkin.
Tsunami dalgası.
Sıkı durun.
Bakugan kitapçığında dev dalgalarla ilgili bir şey yoktu.
Hey, hile yapıyorsunuz.
<laughs>
Aa, üzgünüz çocuklar.
Evet, hem de çok.
Bakugan savaşçıları devam edecek. Bakugan savaşçıları devam ediyor. Kızlar, hile yaptınız.
<laughs>
Oyuna biraz heyecan katalım bari.
Maç durumu, her ekip bir oyun kazandı.
Onların kurallarına göre oynayalım. Ne dersin Maruço?
Evet.
Geçit kartı hazır. Sana güveniyorum Drago. Bakugan savaş. Bakugan kalk.
Bakugan, savaş! Centipoid, kalk!
Tamam, geçit kartı açıl.
Alev halkası.
Drago güç artışı.
Hadi Drago. Gücünü 420G'ye çıkardım. Ve ateş özelliğini o böceği yenebilirsin rahatlıkla.
Yetenek kartı etkin. Subterra'yı Aquos'a bağlıyorum.
Hayır.
Centipoid güç artışı.
Evet, şimdi yetenek kartı etkin Attractor.
İzleyin çocuklar. Bakuganlarımız şimdi birlikte savaşacak.
Bu imkansız. İkiye karşı bir savaşacaklar. Onları böyle yenemeyiz ki.
Rakibin gücü 530G'ye çıktı.
Çok üzgünüm. Ama yine kaybedeceksiniz.
Henüz değil.
Ha?
İzle ve öğren. Kaç yetenek kartı etkin. Diagonal bağlantıyı kaldırırsam ve Paris'te Darkus'u birleştirirsem kombinasyon saldırıları nötrleşebilir.
Hazır mısınız? Merhaba Bay Ejderha. Bir dans partneri aradığınızı duydum.
Hazır mısın Preyas?
Hey, bu haksızlık. Preyas'ı partiye kim davet etti? Kurallara karşı geliyorsunuz. Resmi bir protesto başlatacağım ve göreceksiniz.
Kurallara göre karşı saldırı yapmak için bunu yapabilirler, biliyorsun değil mi?
Aa!
Özellik değişimi Darkus! <laughs>
İşe yarıyor.
Güç artışı var.
Drago, yetenek kartı etkin.
Yükselen ejder.
Bu hiç iyi değil, tamam mı?
Birleştirilmiş güç 1020G.
Evet. Başardık değil mi? Evet.
Ha, evet.
En azından popüleriz.
Ha?
<laughs> Çok kolaydı.
Hadi anlatın çocuklar, kazandınız mı?
Hı hı.
Bu oyunu sevdiğinizi biliyorum. Ama o tuhaf Masquerade için yapmanız pek de akıllıca bir şey değil kızlar. Ama bir daha buluşmak isterseniz...
<laughs> Sizinle maç yaparken Masquerade kimin umrunda söylesenize bana.
Hadi arkadaşım, artık gitmeliyiz.
Ah, evet, tamamıyla unuttum. Hadi gidelim.
Bu akşam bir şovumuz var.
Süpersin Sound, yine harika olacak.
Görüşürüz. İyi ki sizdeyiz.
Yerinizi tam olarak anlamadığımın farkındayım ama... bence o iki kıza acemi desem doğru olur.
Ama gerçekten ilginç yaratıklardı Drago.
Masquerade dediğiniz kişi beni endişelendiriyor.
Bence o soytarıya meydan okumalıyız.
Drago? Sen ne diyorsun?
Hadi çocuklar anlatın.
Sanırım size benim geldiğim evreni anlatmanın zamanı geldi.
Vestroia'dan bahsediyorsun değil mi?
Bakugan savaşçıları.
Geldiği yerden yani.
Bu doğru. Vestroia, altı elementli dünyadan meydana gelen bir boyut. Siz insanlar bu elementleri ateş, toprak, ışık, karanlık, taraf, su ve rüzgar olarak tanırsınız. Evrenimizin merkezinde iki karşı çekirdek bulunuyor. Bütün pozitif enerjinin kaynağı sonsuzluk ve bütün negatif enerjinin kaynağı sessiz çekirdek. Bu iki karşıt güç boyutumuzun dengesini sağlıyorlar. Fakat kötü bir Bakugan kontrolü ele geçirme tutkusu yüzünden bütün gücü ele geçirmeye karar verdi. Bu daha önce evrenimizde gerçekleşmemişti. Onun adı Naga'ydı. Ve misyonu çekirdeğe girip tüm gücü çekmekti. Ama bu daha önce yapılmamıştı. Fakat Naga başarılı olamadı. Ve bütün negatif enerji serbest kaldı. Bizi etkiledi ve şimdi de sizin dünyanıza girdi.
Ve herkes sonsuza dek mutlu yaşamadı. Bitti. Hoşçakalın.
Şimdi her şeyi anlayabiliyorum. O kartlar solucan deliği gibi bir şeyden dünyamıza düşmüş olmalı. Ve onları bulan herkes bir oyun olduğunu düşündü. Ne kadar da yanılmışız.
Kesinlikle. Sence sağlığım için mi buraya geldim? Naga her şeyi mahvetmeden önce şirin barışsever bir Bakugan'dı.
Yumruk sandviçi. Aa! Neden anlaşamıyoruz? O otobüsün plakasını aldınız mı acaba? Sonra da sizin dünyanızda uyandım. Çok korktum. Geçmişim sadece bir hatıraydı. Kendimi bulmam gerektiğini biliyordum. İçimde bir yerde var olan Şirin Preyas'ı bulmalıydım. Sahilde yürümeyi ve kitap okumayı seven bir Bakugan.
Tamam Preyas, hikayen çok ilginç ama izin ver de Drago devam etsin.
Affedersin Drago. Şimdi hikayeni anlatmaya devam et.
Naga bizim dünyamızı mahvettikten sonra ve Bakuganlar sizin dünyanıza girmeye başlamadan önce Vestroia'ya geçen bir insan vardı.
Ha? Bir insan mı geçti? Sen ciddi misin?
Evet. Ve Naga'ya dünyanın merkezine nasıl gideceğini anlatan oydu. Geçidi o açtı. Naga'yı bir daha görmedim. Vestroia çılgınlığın merkezi haline geldi. Negatif güç orada yaşayan Bakuganların zihnini etkiledi. Vahşet gittikçe kötüleşti ve sonu yok gibiydi. Ben de sizin dünyanıza girip bu çılgınlığa bir son vermeye karar verdim. Geldiğimde sen bir oyunun ortasındaydın. İlk defa o zaman karşılaştık yani.
Ha? Evet, hatırlıyorum. Gördüğümü zannettiğim şey. Gerçek görünüyordu. Aa!
Bu inanılmaz. Peki sen ne zamandan beri buradasın Tigrera?
Drago, Vestroia'dan ayrıldıktan sonra onu takip ettim. Dünyamın yok olmak üzere olduğunu anladım ve onu kurtarmanın tek yolu sizin dünyanıza gelmekti. Gitmeden önce sonsuzluk çekirdeğinin sonsuza dek sizin dünyanıza gelmek için Vestroia'dan ayrıldığını gördüm.
Naga onu buraya göndermiş olmalı. Şimdi misyonumuz iki çekirdeği geri götürmek, yoksa Vestroia yok olur.
Yani sonsuza kadar mı?
Naga'nın zihnini kontrol eden insanı bulmak zorundayız.
O kim olabilir ki?
Doğru hatırlıyorsam...
Adım Michael.
Michael ne?
Aa, bir dakika bekleyin çocuklar. Aa, onu nereye koydum? Tamam, bana inanamayacaksınız. Şuna bakın.
Bunu söylemek istemezdim ama o 7. sınıf fen kitabı.
Sana bir şey söyleyeceğim Runo. Ben senin kadar şaşkın değilim.
Ben şaşkın değilim.
Hey, sakin ol Runo. Sanırım Michael'ın kim olduğunu biliyorum. Bu o adam mı?
Evet bu.
O Doktor Michael Gabik. Multimilyoner bir bilim adamı. Duyduğuma göre birkaç yıl önce ortadan kaybolmuş.
O adam tam bir deli.
Peki bu adam hakkında ne biliyorsunuz?
Görünüşünü hemen değiştirmesi gerekiyor yoksa ona...
Sessiz olur musun? Kötü esprilerinle hiç yardımcı olmuyorsun Preyas. Tamam mı? Biliyorum bu kulağa tuhaf geliyor. Ama Doktor Michael kaybolduğu zaman Vestroia'ya gitmiş olabilir mi acaba, ne dersiniz?
Bence o kadar da mantıklı değil.
Aa, durun bir dakika. Sizce Masquerade ve o doktor arasında bir bağlantı olabilir mi?
Ben Helci. Söyle bakalım planım nasıl gidiyor Masquerade?
Endişelenecek hiçbir şey yok diyelim Helci. Ne dersin? <laughs> Daha çok maç yaptıkça Bakuganlar daha çok gelişiyor. Ve sonsuzluk çekirdeği yakında bizim olacak. <laughs>
Bütün bu yıllardan sonra. Hayır büyük baba Michael. Vestroia'da mısın? Bu olamaz.
Evet, evet. Sonsuzluk çekirdeği bizim olacak.
Bugünlük bu kadar. Bir sonraki Bakugan Savaşçıları bölümünde Alice'ı almak için havaalanına gidiyoruz. Dan bile geliyor. Orada Takashi ve Kosuki isminde bize maç için meydan okuyan iki kardeşle tanışıyoruz. Marucho maç yüzünden çok heyecanlı ve her şey iyi başlıyor. Ama acaba iyi bitecek mi? Bunu öğrenmek istiyorsanız bir sonraki Bakugan Savaşçıları bölümünü kaçırmayın. Çok heyecanlı bir bölüm olacak. Bakugan Savaş! Hadi bakalım.